Oynamıyor değil mi?
Eline sağlık babaya. Evde baba olmadığı nasıl belli? Dökülüyor her şey gittiğinden beri.
Bitti mi? Hı?
Ne canım?
Muhabbetiniz bitti mi? Konuşabilir miyiz artık?
Tabii.
Üçünüz de ayrı ayrı bana yalan söylediğinize göre herkes ne olup bittiğini benden çok daha iyi biliyor herhalde. Ha? Sizi dinliyorum.
Anne biz sen telaşlanma diye şey yapmadık.
Sen mi karar vereceksin? Ha? Nereden kaçıyorsun sen? Kimden kaçıyorsun?
Ya bir yere kaçtım yok. Öyle geziyorduk. Şaşırmışız, yanlış adaya çıkmışız bu.
Ulan karşında salak yok senin. Sen abim plajda dediğinde onun nerede olduğunu biliyordun değil mi?
Evet.
Hani yalan yoktu bu evde? Ha?
Anne Ateş polisten kaçıyor nasıl derim ya?
Ne polisi ya? Ne polisi?
Ya Cahit Ateş'le Alara'nın görüşmesini istemiyor ya. Çocuk da gizlice eve girmiş yani. Bir şey yok, o kadar.
Ondan sonra da işte Cahit polis arıyor. Haneye tecavüz diye anne. Başka bir şey yok.
Faryalı'nın bu işle ne alakası var? O senin için yolluyor.
İşte işleri karıştıran asıl o. Bıraksa ben Cahit'le iki dakika konuşacağım. Problem kalmayacak. Da bu kahramanlık yapacak ya illa. Ateşi adaya kaçırmalar falan. İşte klasik. Faryalı.
Helal olsun ya. Tebrik ediyorum sizi. Siz üçünüz çok güzel iş çevirmeyi öğrenmişsiniz. Bravo. Ya Evren, ben seni evden yollamakla yanlış yapmışım. Aslında benim gitmem lazımdı bu evden.
Anne.
Siz böyle mutlu mesut, yalanlarla dolanlarla gayet güzel yaşarmışsınız yani.
Anneciğim tamam.
Söylediklerinizin bir tek kelimesine bile inanmıyorum. İnşallah, İnşallah bu işin doğrusu benim karşıma çıkmasın. İnşallah. Siz yatın kalkın da buna dua edin. Buna dua edin. O zaman görüşürüz.
Ayıptır ya.
Haber?
İki dakikada gömdüm Faryalı'yı.
O lazım oğlum böyle şeylerde.
Baba bu adam sen eve dön diye çalıştı, çabaladı.
Ulan senin dünyadan haberin yok be. Bak. Yalanda gri alanlar bırakmayacaksın. Tamam. İyiler ve kötüler olacak. Biz iyi olduğumuza göre birilerinin de kötü olması gerekiyor değil mi? Aç bakayım ağzını. Aç.
Ben gerçekten artık sana inanamıyorum ya. Pes.
Ateş nereye oğlum gel.
Alara'yı babası evden kovmuş. Gidip ona bakacağım.
Oğlum bırak şu kızın peşini ya. Gel otur şuraya. Allah Allah ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.